K P S S iki bin yirmi üç Eğitim Bilimleri sınavına girmeden evvel bu kanalı takip ettiğinizde eğitim bilimleriyle alakalı tüm derslerin özet videolarıyla karşılaşmış olacaksınız. Burada eğitim bilimlerinin tüm derslerini özet şeklinde anlattıktan sonra tüm kavramların kısa, e, kilit notlarını yine bir dakikalık, bir buçuk dakikalık videolarla da yine hızlı bir şekilde erişebileceksiniz. Atıyorum bir, e, kavramı görmek istediğinizde, bulmak istediğinizde tüm videoyu izlemek zorunda kalmayacaksınız. Hemen o kavramı bulabileceksiniz. Yine oynatma listemizde arkadaşlar tüm eğitim bilimlerinin özet notları burada verilmiş olacak. Ayrıca bunun dışında yine bir dakikalık dakikada öğren alt başlığıyla arkadaşlar kafanıza takılan, aklınıza takılan veya karıştırdığınız bir kavramı burada tüm videoyu izlemeden tek bir dakikada öğrenmiş olacaksınız, bulmuş olacaksınız. Yine burada iki bin yirmi üç eğitim bilimleri genel tekrar kampımız olacak. Arkadaşlar şu an dört video var. Sadece program geliştirme ve rehberlik eksik. Onu da güncellemiş haliyle tekrardan yükleyeceğiz arkadaşlar. Nisan ayı sonuna kadar tamamlamayı planlıyoruz. Arkadaşlar burada, e, yine öğrenme psikolojisinden kısa notlar var. Tamamı var. Burada eğitim bilimleri genel karışan kavramlar serimiz var burada arkadaşlar. Bunu mutlaka izliyorsunuz. Sınava girmeden evvel mutlaka karışan kavramlar kısmına bakıyorsunuz. Yine topluluk sayfamızda arkadaşlar tüm konularla alakalı kilit notları soru cevap şeklinde veya anket şeklinde görmeye çalışıyoruz. Bu da akılda kalıcılığını artıracağına inanıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.